Bir rüyadan kalmış an aklımda, garip aydınlıkta sesin çeker beni sana. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanlış hayaller
Ya sil o yüzündeki pişmanlığı ne olur.
paramparça yüreğim şu an.
Biz ne yaptık?
Eskide kaldı o bal tadında masal.
Helalim sensin benim. Ben boşanıyorum ben.
Ne oldu? Kahraman Bey'le mi karşılaştın?
Sen gel ben anlatacağım. Ama acil gel, olur mu?
Tamam, tamam. Ben sadece biraz uzaktayım, hemen çıkıyorum. Tamam.
Tamam.
Baba, annem nerede?
Bak geliyor.
Annem sinirli mi? Sen mi sinirlendirdin?
Acık ben sinirlendirmiş olabilirim. Ama acık.
Sen bunu hep yapıyorsun. Biliyorsun değil mi?
Yok.
Bunu yıllardır yapmadım.
Meleğim, uyandın mı sen? Uyandıysan gidelim mi? Benim marinaya gitmem lazım.
Ne yapacağım ben neden?
Anne, sen babamla konuşmuyor musun?
Meleğim bak, sabahki kekin yarım kalmış. Bunu şimdi mi yemek istersin yoksa sonra mı?
Of. Siz de yalnız bırakmaya gelmiyorsunuz he.
Niye öyle dedin?
Baksana, ben uyurken yine kavga etmişsiniz.
Ha. Evet, evet oldu öyle bir şey.
Yaptık öyle. Kavga gibi. Kavga. Kavga gibi bir şey.
Siz de artık büyüyün. Yoksa böyle kavga ederseniz beni hakim ikinize de vermez. Sonra bensiz kalırsınız.
Söylemeyeceğim mi? Müge seni niye çağırdım anne?
Bilmiyorum, çağırdı işte.
Kız Nare, yetmedi mi pikniğiniz? Yarın gına gecemiz var, dönüşte üstüne giyecek bir şey al bari.
Kimin kına gecesi?
Gayından buyurdu, Gavruk öbür gün evleniyor. Yarın da eşeğe gına gecesi yapıyoruz.
Kavruk'la eşi 2 gün sonra evleniyormuş.
Ne?
Zehra?
Yanında Buğda. Tutuştu tutuşacak. Sen grupta yak ateşi, ben de körükleyem. Gelin ata binmiş, ya nasip demişler.
Aa, hayırlı olsun. Nerede yapıyoruz kınayı? Konakta mı?
Süleyman abi. Bizim şu erken hasat soğuk sıkım yağlar şişelendi mi? Hı hı. Tamam. Tamamdır. Kolay gelsin.
<clears throat> Kınayı üst bahçede yapem diyorum ben. <laughs> Siz ne dersiniz kızlar?
Üst bahçe küçük değil mi? Ne diyorsun Zehra? Oynayabilir miyiz orada?
Dedim ki üst bahçe küçük emme alt bahçede de erkekler oynayacak. ZB'ye alan lazım. Ey demiş miyim?
Demişsin. Yenge, demişsin.
Aman küçük olursa olsun kız. Hem zaten kadın kısmına eğlence var dedim mi yedi kat göve merdivensiz çıkarlar. Yerimiz dar diye oynamayacak mıyız? Oynayacağız değil mi Zehra? Dur yazayım.
Babam annen sabahtan beri biriyle mesajlaşıp gülüp gülüp duruyor. Sence konu ne?
Kımıldanma mesajlaşıyor.
<laughs> Gımıldanma.
<laughs>
İyiyim. Aa kızlar, hayırdır?
Ben Müge ablayı aramıştım. Pazartesi günü müsait misin genel kurulu toplayacağım diye ama o önce siz gelin dedi.
Hoş geldiniz kızlar. Yardım lazım oldu da o yüzden aradım.
Ne oldu?
İçeride konuşalım.
Ben duymayayım diye mi?
Sancar, zaten kavga etmekten gözleriniz kör oldu. Bari yumruklarınızla kulaklarınız eksik kalsın.
O ne demek o?
Gediz'in mekanını almadın mı? Hiç kavganızı çekemem. Lütfen içeri gelme, lütfen.
Nare. Gelsene. Ya senin kaçırma olayında Yahya masum, ben ona inanıyorum. Biz bir tuzak kuruyoruz ya.
Evet.
Onu bizim aileden başka kimse bilmesin. Ne Gediz ne de Kahraman. Elvan'a da söyle.
Tamam da niye şimdi bana bunu söylüyorsun ki? Yine mi kahramandan şüpheleniyorsun?
Ya sen kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Bir de bana biraz daha zaman ver. Ha? Ha bir de bugün benden kaçtın ama o mevzu daha bitmedi. Konuşacağız.
Neydi kız? Tövbeler olsun.
Gediz'le Kahraman el sıkıştılar. Sancar'a karşı bir şey yapacaklar.
Ne?
Kocaman Rabbim. Kıyamet kopacak gari.
Şimdi birlik olursak biz bu kıyameti durdurabiliriz.
İyi de nasıl?
İşte onu bilmiyorum. O yüzden sizi çağırdım. Ben kahramanın karşısına çıkamıyorum. Elim ayağım titriyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Hani çıksak konuşsak, ne bileyim tehdit etsek, bir şey yapsak. Nare, Gediz sana hiç kıyamaz. Hani sen bir konuşsan.
Şimdi o konuşmakla olmaz da. Ya aslında benim bir çözümüm var. Ama biraz cesaret istiyor.
Selam beyler.
Hani böyle kavga edersin, gücün yetmez de sonra adam toplayıp mahalleden mekan basmaya gidersin. Öyle bir şey mi abla?
He, bastık mekanı. Kraliçe bir şey deyiverecek.
Pazartesiden itibaren burada işe başlıyorum. Müge de benim yardımcım olarak burada işe başlayacak.
Nasıl?
Buranın genel müdürü ben değil miyim? Öyleyse istediğim herkesi işe alabilirim, değil mi?
Buranın genel müdürü benim. Karımı öldüren bu kadını da burada çalıştırmam.
Çalışırsa ne yaparsınız Kahraman Bey? 5 gün daha mı mezara koyarsınız? Hı? Eski sadıcım beni burada genel müdür olarak işe almıştı. Yani sen de itiraz etmezsin herhalde. Sonuçta hali hazırda devam eden bir velayet davam var. Beni işimden etmezsin değil mi Gediz?
Benim bana da işin hazır. Orada çalışırsın. Müge de çok istiyorsa buraya gelir.
Ben burada çalışacağım. Müge de benimle burada çalışacak. Ama eğer itirazın varsa...
İtirazın varsa pazartesi günü genel kurul toplantısında oylayabiliriz Gediz abi.
Genel kurul derken?
Ben bile öğrendim, sen de öğren gari. Toplaşıp şirketin muhtarını seçeceğiniz.
Elvan sen bir sus. Ne diyorsun Zehra abiciğim? Söyle.
Sancar abim Sadıçlar Şirketler Grubu'nun eş başkanlığından çekildi. Ben de adaylığımı koyuyorum.
Başka eş başkanı gerek yok. Ben şirkette tek başıma yönetirim.
Gediz abicim sen beni yanlış anladın. Ben sana karşı adaylığımı koyuyorum. Sadıçlar Şirketler Grubu'nun tek başkanı olmak niyetindeyim.
Yani diyor ki bir çöplükte iki horoz ötemediniz. Devran tavuk zamanı.
Sen de mi Zehra'ya oy vereceksin? Kardeşine rağmen düşmanımın kardeşine.
Sen kardeşine rağmen düşmanımla el sıkıştın ya Gediz. Niye şaşırıyorsun ki?
Allah Allah. Oğlum ne susuyorsun lan mal mal? Dizginleri eline vereceksin kadınların. İzin mi vereceğim buna ya?
Kahraman Bey, ben de sana bir şey edem diyorum ama ne edem, ne edem? Heh, buldum. Senin ofis güneş alıyor muydu? Ben orayı kendime sekreter odası edem diyorum da.
Oğlum konuşsana lan, ne susuyorsun?
Hiç Müge'ye kızma. Bunu kendinize siz yaptınız. Ya düşmanlıktan vazgeçer el sıkışırsınız ya da sadıçlık devri kapansın, bacılar devri başlasın.
Vallahi hala ellerim titriyor ha.
Ay sen mi ben mi? Dağılmak yok.
Haydi bre bacıla.
Oh, iyi misiniz?
İyiyiz ama bir nefes alayım da öyle çıkalım Allah aşkına ya.
Ablam burada olmaz. Sancar olur, ablan olmaz.
Sıkıldım.
Of, ben de sıkıldım. Az daha kalırsak içeri girip ben de birilerinin canını fena halde sıkacağım, ondan korkuyorum.
Sakın annemle piknikteki gibi kavga etme de.
Piknikteki gibi. Söz veremem.
Anne.
Meleğim. Meleğim sen niye gitmedin? Ama şimdi sen babanla git. Benim biraz işim var. Onları halledip öyle geleceğim, tamam mı?
Hayırdır, nereye gidiyorsunuz?
Hiç. Sadıçlar devri kapanıyor, bacılar devri başlıyor da onu konuşmaya gideceğiz.
Ha, eğer detay merak ediyorsan eski sadıcına sor, o anlatır.
Görüşürüz.
Prenses. Ne haber?
İyi. Ailece pikniğe gittik, oradan geliyoruz.
Aman ne güzel. Hı. Benim biraz işlerim var. Sonra görüşürüz.
Tamam. Baba.
Ha babam.
Sen Gediz'le de mi kavga ettin? Niye hiç konuşmadın?
Ha. Ağzını burnunu kırdım.
Baba.
Ne ya Allah Allah? Ne ağzını burnunu kıracağım? Şaka yapıyorum. Sen de beni iyice kavgacı belledin ha.
Niye belledim acaba?
Ne bileyim niye belledim acaba? Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Atla arabaya. Atla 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 atla. Hoppa!